Evet.
Evet, merhaba gençlik. Bugün size TYT konularından başlayacağım. Konumuz madde ve özellikleri. Madde ve özellikleri. Madde ve özelliklerini tanımlarken hemen şöyle yapalım. Madde nedir? Madde. Önce madde. Madde nedir? Madde şudur arkadaşlar. Boşlukta yer kaplayan, boşlukta yer kaplayan, boşlukta yer kaplayan, kütlesi, eylemsizliği olan tanecikli yapıda, tanecikli yapısı olan her şeye madde denir. Madde denir. Demek ki dünyada var olan, boşlukta yer kaplayabilen, kütlesi olan, eylemsizliği olan ve tanecikli yapısı olan her şeye biz ne diyoruz? Madde. Madde. Ve dünyamızda olan maddelerin hangi özellikleri var, neleri var bakalım. Maddelerin bir, ortak olan özellikleri vardır. Ortak. Bu özelliklerle maddeyi birbirinden ayıramayız. Bir de ayırt edici özellikleri vardır. Ayırt edici özellikleri vardır. Özellikleri vardır. Şimdi maddelerin ortak özelliği nedir? Ayırt edici özellikleri nelerdir? Önce onları bir toparlayalım bakalım. Maddelerin ortak özellikleri bir, boşlukta yer kaplar. Ona ne diyoruz? Hacim. Hacim neyle gösteriyoruz? Ve hacim. Hacim. Peki ne yapıyor? Kütlesi var. Onu neyle gösteriyoruz? V, M ile gösteriyoruz. Neymiş? Kütle. Kütlesi var. Eylemsizliği var. Eylemsizlik. Tanecikli yapı. Hangi madde yer alırsanız alın bu özelliklerin tümünü taşıyacaktır. Örneğin hacmi olacak, kütlesi olacak, eylemsizliği olacak, bir de tanecikli yapısı olacak. Bunlar onun ayırt edici özellikleridir. Eylemsizliği ve tanecikli yapısını ölçemeyiz ama hacmi düzgün olan cisimlerde hacmi ölçebiliriz. Düzgün cisimlerde boyutlarından faydalanırız. Düzgün olmayanları taşırma kabına atarız. Kütle. Bunu da neyle ölçeriz? Eşit kollu teraziyle ölçeriz. O zaman şöyle yapalım. Şurada bizim özelliğimiz dursun. Hemen şöyle yapalım. Hacim. Hacim. Ölçümü. Hacim ölçümü. 1. Düzgün cisimlerde boyutlarından faydalanırız. Boyutlarından.
Faydalanılır. Faydalanılır. 2. Taşırma kabı kullanılır. Taşırma kabı ya da dereceli kap. Ya da dereceli kap kullanılır. Peki kütle? Kütleyi neyle ölçeriz? Kütleyi de eşit kollu terazi ile ölçeriz. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Peki bizim neyimiz var? Ortak özelliğimiz. Ortak özelliğimiz ne? Hacim, kütle, eylemsizlik ve tanecikli yapı. Bu her madde için aynıdır. Bu maddeleri bunlara bakıp da tanıyamazsınız. Her özellik burada olacak ki bunlar ortak özellikler olarak çıkacak karşımıza. Burada hacim ölçülebilir. Hacim nasıl ölçülür? Sınıfın hacmi. Neye benziyor? Dikdörtgene. Dikdörtgenler prizmasına daha doğrusu. Dikdörtgenler prizmasının hacmini nasıl ölçersiniz? 3 boyutunu çarparsınız. Uzunluk, genişlik ve yükseklik gibi. Küpün üç kenarı birbirine çarparsınız, bulabilirsiniz. Ama bazı cisimler vardır, şekli belli değildir. Onları nasıl ölçeriz acaba? Onları da taşırma kaplarına koyarız ya da dereceli bir kap alırız. Bir cisim sıvıya bırakıldığında batan hacmi kadar sıvı taşırır. Öyleyse biz bu özelliğinden şekli belli olmayan cisimlerin de hacimlerini rahatlıkla ölçebiliriz. Peki kütle nasıl ölçülür? Kütle de eşit kollu terazi ile ölçülür. Eşit kollu terazi nedir? Kolları eşit olan, uçlarında kefe olan bir ölçü aleti. Bir tarafa kütleler konulur, bir tarafa gramlar konulur. Terazi dengeye gelince biz gramları karşılığını alırız. Şu kütle şu kadar gramdır deriz. Peki acaba maddelerin ayırt edici özellikleri var mıdır? Ayırt edici özellikleri neler olabilir? Hemen başlayalım isterseniz. Ayırt edici özellik 1. Öz kütle fark ayırt edici özelliktir. Öz kütle. Peki çözünürlük, kaynama noktası. 4. Donma noktası. 5. İletkenlik, uzama katsayısı, öz direnç gibi bunları saymakla devam edebiliriz. Bunun arkasında neler gelebilir? Renk, koku, tat gibi birçok özellikler gelebiliyor. Peki burada bizim için önemli olan ayırt özelliklerden bir tanesi öz kütledir. Öz kütle. Neymiş? Öz kütle. Hemen öz kütleye bakalım. Öz kütle. Öz kütle. Hemen bunun tanımını yapalım. Öz kütle ne demek? Öz kütle birim hacmin kütlesine öz kütle denir. Birim hacmin kütlesine öz kütle denir. Öz kütle denir.
Ayırt edici bir özelliktir. Yani her madde için farklıdır. Bir maddeyi öz kütlesine göre ayırabilirsiniz. Örneğin biri taştır, biri demirdir, biri civadır, biri bakırdır vesaire vesaire vesaire. Bu tür cisimlerin hep öz kütleleri birbirinden farklıdır. Yani öz kütle her madde için ayırt edici bir özelliktir. Çözünürlük gibi, kaynama noktası gibi, donma noktası gibi, iletkenlik gibi, uzama katsayısı gibi, öz direnç gibi. Bunlar gibi öz kütle de ayırt edici bir özelliktir. Tanımından anlaşılabileceği gibi bir cismin nesi vardı hatırlıyoruz? M diyorduk, V diyorduk. Bu neydi? Kütlesi. Öyle mi? Kütle. Bu neydi? Hacim. Hacim. Öz kütleyi D ile gösterirsem birim hacmin kütlesi yani kütle bölü hacim, kütleyi gram, hacmi santimetre küp alırsak birimi ne olacak bunun? Gram bölü santimetre küp olarak karşımıza çıkacak. Demek ki neymiş? Öz kütle ayırt edici bir özellik. Öz kütle ayırt edici bir özellikse birim hacmin kütlesine biz ne diyeceğiz? Öz kütle diyeceğiz. Öz kütle diyeceğiz. Kütlemiz var. Bu neyle ölçülüyordu? Eşit kollu teraziyle. Hacmimiz vardı. Boyutlarından faydalanıyorduk. Ya da ne yapıyorduk? Taşıma kaplarına bırakıyorduk. Bir cismin öz kütlesini nasıl buluyorduk? M bölü V. Yani birim hacmin kütlesi. Öyleyse buradan bir cismin kütlesini neye göre bulabiliriz bakalım? M eşittir D çarpı V ile bir cismin kütlesini de rahatlıkla ne yapabiliriz? Bulabiliriz arkadaşlar. Demek ki öz kütle ayırt edici bir özellik, birim hacmin kütlesine öz kütle deniyor. Bu tür problemler daha çok TYT'de karşımıza çıkabiliyor. Dikkat edecek hususlardır. Peki arkadaşlar bir iki örnekle bunu hemen toparlayalım mı? Ne dersiniz? Bakalım öz kütlenin örnekleri karşımıza nasıl çıkıyor? Onları bir görmeye çalışalım. Peki şöyle yapalım arkadaşlar. Bir tane hemen bir soru hazırlayalım kendimize. Bakalım bu soruda biz olayları nasıl görüyoruz, ne yapıyoruz görelim. Şimdi şöyle diyelim. Soru. Soruya bakalım. İçinde 30 santimetre küp sıvı bulunan bir kaba 3 özdeş bilye bırakılıyor. Bilye bırakılıyor. Sıvı 45 santimetre küp çizgisine çıkıyor. Bir bilye 20 gram olduğuna göre bilyenin yapıldığı maddenin öz kütlesi nedir?
Nedir? Bakalım. Şimdi arkadaşlar hemen soruya bir bakalım. Önce soruyu tam olarak anlayalım. Ne demek istediğini, ne yaptığını bir görelim. İçinde ne varmış? 30 cm su bulunan bir kap. Bıdı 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 bıdı. Hop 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 çiziverdik. Ne kadarmış? 30 santimetre küp. Ne varmış? Sıvı varmış. Doğru mu? Peki bir kap. 3 özdeş bilye bırakılıyor. Bu kaba 3 tane özdeş bilye bıraktık. Hemen bıdı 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 3 tane bilyeyi bıraktık. Kap seviyesi nereye çıkıyormuş sıvı seviyesi kapta? 45 santimetre küp çizgisine çıkıyormuş. Peki bir bilye kaç grammış? 20 grammış. Benden ne isteniyor? D eşittir öz kütle soru. O zaman bakalım. Bu cisme 3 tane bilyeyi bırakınca hacim ne kadar artmış? 15 santimetre küp. Bir cismin sıvıya bırakıldığında batan hacmi kadar sıvı taşırdığını biliyor muyuz? Biliyoruz. O zaman 3 hacim bilyeyi bıraktığımda 45 eksi 30 o da eşittir 15 santimetre küp sıvı taşırmış. Bir tane bilyenin hacmi de 15 bölü 3'ten 5 santimetre küp olarak karşımıza çıkıyor. Peki öz kütle ararken ne diyorduk arkadaşlar? D eşittir M bölü V diyorduk. Doğru mu? M bölü V'ye baktığımızda M kaç grammış? 20. Öz kütle kaç? Hacim kaç çıktı? 5. Öz kütle kaç olacak? 4 gram bölü santimetre küp olarak karşımıza çıkacak. Şimdi arkadaşlar soru çözerken neye dikkat edeceğiz? Önce soruyu anlamak. Sonra bilgileri soru üzerinde nasıl kullanacağımızı görmek. Ve hiçbir şey yapamıyorsak şekillendirdiğimizde şekil bize yön gösterecek diye düşünüyorum ben. Şimdi şöyle yapalım. Aynı soru şekli şöyle karşımıza gelse acaba ne yaparız? Pıt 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 pıt. Bir tane taşırma kabı alalım. Ağzına kadar su dolsun. Ne olsun bu? Su. Suyun özkütlesi kaçtır? 1 gram bölü santimetre küp. Bakıyorum şimdi burada bir K cismi var. Burada da sıvı taşıyacak. Şimdi şöyle yapalım buraya. 20 santimetre küp sıvı taşırmış olsun. K cismi sıvıya bırakılınca kap ne yapıyormuş? 60 gram ağırlaşıyor ve 20 santimetre küp sıvı taşırıyor. Sıvı taşırıyor. K'nın özkütlesi nedir? K'nın öz kütlesi nedir acaba? Bir de onu araştıralım şimdi. Şimdi sorumuza bakalım arkadaşlar. K cismi sıvıya bırakıldı. Bırakılınca ne yaptı? Tamamen batıp 20 santimetre sıvı taşırdı. Öyleyse benim V kabının yani VK kaç santimetre küp? 20 santimetre küp olarak çıkacak. Öyle mi? Kap kaç gram ağırlaştı? 60 gram. Peki acaba buradaki sıvının kütlesi ne kadardır? 1 çarpı 20 o da eşittir 20 gram bir sıvı taşırmış. Şimdi dikkatli takip edin. Cismin bana nesi lazım? Kütlesi. M eşittir. Arıyorum şimdi.
Bu kap ne kadar ağırlaştı? 60 gram. Bir an şunu taşıma kabı olmadığını düşünelim. Bu taşmayacaktı değil mi? Kaç gram daha ağırlaşmış olacaktı? 20 gram. O zaman M kütlesi ne olacaktır? 60 artı 20 o da eşittir 80 gram ağırlaşacaktır. Demek ki cismin kütlesi kaçmış? 80 grammış. O zaman D eşittir. O zaman ne yapmam gerekiyor? M bölü V diyelim. M ne kadarmış bakalım? Hop 80. Peki hacim ne kadarmış? 20. Kaç çıkacak? 4 gram bölü santimetre olarak çıkacak. Dikkat ediyseniz arkadaşlar soruların çözümünde tek bilgi kullanılıyor ve hemen olayı görmeye dayalı sorular olarak karşımıza çıkıyor. Peki acaba sorular karşımıza farklı şekillerde çıkabilir mi? Bir de onları görelim. Bu öz kütle bizim için önemli. Biraz sonra basınç gelecek. Öz kütle bizim için önemli olacak. Biraz sonra kaldırma kuvveti gelecek. Öz kütle bizim için önemli olacak. O nedenle bu <clears throat> üç konuyu gördüğümüzde, öz kütleyi bildiğimizde bazı sorularda avantaj olarak biz bunu görmüş olacağız. Peki sorumuz şöyle gelseydi acaba ne yapardık? Bakalım şimdi bir tane terazimiz olsa bıdı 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 çizelim. Burada da bir kefemiz var. Terazinin denge noktası ve terazi sıvıyla dolu bir de taşırma kabımız var. Buradaki sıvının özkütlesi D olacak. Burada da bir K cismi var. K cisminin de özkütlesi 2D olsun. Tamam. Burada gramlar var. Hop. Burada ne varmış? Gramlar. Burada ne var? D öz kütleli sıvı. Öz kütleli sıvı var. Bu da bizim denge noktam. Bu birinci göz. Bu da ikinci olarak söyleyelim. Bu neymiş? Birinci. Biz bunlara kefeler diyoruz. O zaman buraya ne diyelim? Birinci kefe. Buna ikinci kefe diyelim. Sorum şu. Bir kefesine 2D öz kütleli K cismi bırakılınca terazinin yeni dengesi için ne söylenebilir? Yeni dengesi için ne söylenebilir? Ne söylenebilir? Arayalım şimdi. Bakalım. Şimdi terazi birinci durumda dengede. Öyle mi? Dengede. Biz bunu bıraktık buraya. Bunu bırakınca bu burada bir ağırlaşma yapacak. Öyle mi? Ne kadar yapacak? M kadar. M nedir? K'nın hacmini V dersem V çarpı öz kütlesine kadar 2D kadar bir ağırlaşma yaptı. Doğru mu? <coughs> Peki bu kap nasıl bir kap? Taşırma kabı. Kendi hacmi kadar sıvı taşıracağı için buraya ne kadar sıvı gelecek buradan? V çarpı D kadar gelecek. Burası 2DV ağırlaşırken sıvı taşırdığı için eksi olarak VD kadar da sıvı gidecek mi? Bu kaptaki net ağırlaşma ne kadar olacak? VD kadar.
VD kadar ağırlaşmış. Buraya ne kadar sıvı taşırdı? VD kadar. İki tarafa da eşit kütle geldiği için terazinin dengesi bozulmaz. Neymiş? Terazinin dengesi bozulmaz. Dengesi bozulmaz. Ancak terazinin dengesi bozulmaz. Buradaki öz kütle orantılı geldiği için terazinin dengesi bozulmaz. Öz kütleyi daha yüksek verirse işlem yaparak hangi kefeye ne kadar gram konacağını da görmemiz gerekecek arkadaşlar. Burada dikkat etmek gerekiyor. Ezber bilgi değil, doğrudan işlemi yaparak ve görerek, mantık yürüterek yapmak da her zaman lehiniz olacaktır arkadaşlar. Peki arkadaşlar, biz maddeyi ve maddenin öz kütlesinin ne demek olduğunu tanıdık. Bu soruları da kavradık gibi düşünüyorum ben. Peki acaba maddeler karıştırılırsa ne olur? Yani birbirine karışırsa biz ona karışımın öz kütlesi diyoruz. Hemen şuraya alalım. Karışımın öz kütlesi. Arkadaşlar karışımın öz kütlesi deyince aklımıza neler geliyor? Birden fazla sıvının birbirine karıştırıldığında ikisinde de farklı özellikte bir madde ortaya çıkıyor. Buna biz karışım diyoruz. Hemen yazalım onu. 2 ya da daha fazla sıvının karışmasıyla oluşan sıvıya karışım öz kütlesine de karışımın öz kütlesi diyoruz. Denir. Bu nasıl olacak? Bir görelim şimdi. Bakıyoruz. Bir tane kaba alalım. Bir başka kap daha alalım. Hop hop hop. Buna M1 kütlesi olan, V1 hacmi olan, D1 öz kütlesi olan bir sıvı koymuş olalım. Buraya da M2, V2, D2 öz kütlesi olan farklı bir sıvı koyalım. Şimdi alalım bunları hop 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 şurada bir karıştıralım bakalım. Bıdı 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 bunları bunun içerisine döktük. Bunlar ne oldu artık? Boş. Buradaki sıvı nereye geldi? Buraya. Burada ne kadar bir kütle oldu? İki kütlenin toplamı değil mi? M1 artı M2 kadar. Peki ne kadar bir hacim oldu? V1 artı V2 kadar. Peki öz kütle ne oldu? Karışımın öz kütlesi oldu. Yani V1 artı V2, D1 artı D2 değil. Bu ne oldu şimdi? Karışım. Karışım. Peki karışımın öz kütlesini neye göre nasıl bulurum? Ona bakalım. Benim D öz kütlem neydi? Birim hacmin kütlesi idi. O zaman bu karışım olunca ne olacak? M toplam kütle bölü V toplam kütle olacaktır. Peki iki madde karıştırmışsa bunun için ne diyeceğim? M1 artı M2 bölü V1 artı V2 diyeceğim. Öz kütleye baktığımda öz kütle büyük öz kütleden daha fazla, küçük öz kütleden daha küçük olamaz. Atıyorum. Örneğin ne yapmış olalım? D ile 3D'yi karıştıralım. Demek ki 3'ten büyük olamayacak. D'den küçük olamayacak. Ne yapacak? İkisinin arasında olacak. Hacmi hangisinin büyükse öz kütle ona yakın olur. Yani öz kütle D 3D arasında hacmi büyük olana yakın olacak. Hacmi büyük olana yakın olacak. Büyük olana ne yapacak? Yakın olacak. Yakın olacak. O zaman şöyle karşımıza bazen sorular da çıkıyor bununla ilgili. Onu görebiliriz aslında. Şimdi burada bakalım öz kütlenin karışımını hesapladığımıza göre bu karışımda karşımıza çıkacak farklı özelliklerde bir şeyler olabiliyor mu? Onu bir görelim bakalım şimdi. Eğer bir madde karıştırılmışsa D karışımın öz kütlesi birincinin kütlesi artı ikincinin kütlesi bölü birincinin hacmi ikincinin hacmi olarak karşımıza çıkar. O zaman D karışım bize doğrudan kütle verilmemişse bizim hemen öz kütleyi hatırlıyoruz. M bölü V. Buradan M'i çekersek D çarpı V. Bazen öğrenciler arasında akıllarında kalması açısından mor deve diye adlandırıldığımız ve üstüne kuşlar, böcekler falan koyduğumuz bir formül olacak. Bu neymiş? Maddenin kütlesi. O zaman bunu açarsak bizim M1 yerine ne gelecek? D1 çarpı V1 artı D2 çarpı V2 bölü V1 artı V2 şeklinde bir kuralımız gelecek. Bunların iki özellikleri olacak arkadaşlar. İki özellik de şu. Eğer eşit hacimde alırsak ne olur? Eşit kütlede alırsak ne olur? Bakıyorum şimdi. Hacmi eşit alalım. Yani V1 eşit V2 ise birbirine eşit olacaktır görüyorsunuz. D karışım o zaman V'ler ortaktır. Paydayı aldığımda D1 artı D2 bölü 2 olarak çıkacak. Demek ki eşit hacimde alınca aritmetik ortalamayı alacağım. Bu kadar.